Merhaba sevgili seyirciler, yeni bir programla karşınızdayız. Ben Ayşe Betül Kayahan, İbn Haldun Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi, çok değerli hocamız Profesör Doktor İsmail Arda Odabaşı ile. Bu programda iletişim tarihini, iletişim tarihine dair unsurları, portreleri, doğru bildiğimiz yanlışları, yanlış bildiğimiz doğruları konuşacağız. Bir nevi iletişim arkeolojisi yapacağız. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
İletişim tarihimize ilişkin gerçekleştireceğimiz programın ilk konusunu matbuatın kalbi olarak adlandırılan Babıali Caddesi'ni arşınlayarak başlamak istedik.
Babıali yokuşu Sirkeci'den başlar, Cağaloğlu'na doğru yükselir. Bazı gazetecilerin kabirlerinin de yer aldığı Sultan Mahmud Türbesi'ne kadar devam eder. Babıali'nin Osmanlı İmparatorluğu dönemindeki önemi, on sekizinci yüzyılın sonlarında sadrazamların yetki ve sorumluluklarının artmasıyla başlar. Sadaretin, idarenin merkezi Topkapı Sarayı'na yakın olması istenir. Bilinen ilk resmi sadrazamlık binası bin yedi yüz elli altıda Sultan üçüncü Osman tarafından yaptırılır. Uzun yıllar boyunca koca bir imparatorluk bu binadan yönetilir. Arapçada bab, kapı, Ali ise yüce demektir. İşte bu yüce kapı, Osmanlı Devleti'nin fiilen yönetildiği bir merkez olarak tarihin en önemli olaylarına ev sahipliği yapar. Osmanlı döneminin Sadaret Dairesi, Cumhuriyet'in kurulmasıyla vilayet konağı olarak kullanılmaya başlar. Türkiye'nin bugününe zemin olan olayların merkezi Babıali olunca, matbuatın temelleri de burada inşa edilir. Gazetelerin, dergilerin, yayın evlerinin ve matbaaların tohumları ilk burada atılır. bin sekiz yüz yetmişli yıllarda yayın evleri ve kitap evleri giderek artar ve Babıali, Türkiye'de gazetecilik ve yayıncılığın kalbi olur. Cumhuriyet'in ilanından sonra devletin merkezi Ankara'ya kaysa da İstanbul'daki matbuat merkezi unvanını yıllarca korur. İsmi resmiyette Ankara Caddesi olarak değiştirilse de Babıali tabirinin tahtına oturmayı başaramaz.
yirminci yüzyılın sonlarına kadar basının fiziki merkezi olan bu yüce kapı, gazetelerin medyaya dönüşmesiyle İstanbul'daki görevini İkitelli'ye devredip gazetecilere veda etti. Geriye sadece Gazeteciler Cemiyeti'nin merkez binası kaldı. Yaklaşık iki asırlık basın tarihimizin başlangıcına ve en şaşalı dönemlerine ev sahipliği yapmış olan bu yokuş, eski günlerdeki canlılığını yitirse de pek çok önemli olaya tanıklığının saygınlığıyla büyülemeye devam ediyor.
Babıali'nin tarihçesinden bahsedelim hocam o zaman öncelikle. İkinci Mahmut, Padişah ikinci. Sultan ikinci. Mahmut döneminde artık sadaret makamı olarak kullanılmaya başlıyor Babıali bölgesi. on dokuzuncu yüzyılın üçüncü çeyreğinden itibaren de artık bir basın ve yayıncılık ortamı olarak bir anlam kazanıyor. Öyle bir içerik kazanmaya başlıyor yavaş yavaş. Akabinde ikinci Meşrutiyet yaşanıyor bin dokuz yüz sekizde. İkinci Meşrutiyet'in ilanı ile birlikte bir basın patlaması olduğunu biliyoruz. Ve artık basının siyasi Babıali ile bir yarışı başlıyor aslında. Artık daha çok yoğunluklu olarak bir basın Babıali'si görüyoruz. Sonra ard arda gelen savaşlar var. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenilgiyle çıkıyoruz. O zaman bir böyle e, bunalım yılı var. Orhan Koloğlu'nun da bahsettiği o yıl için e, Osmanlı aydınları e, ve işte gazetelerimizde bir sessizlik, bir durgunluk var. Fakat daha sonra e, bin dokuz yüz yirmi ikiye gelindiğinde Osmanlı Devleti artık tarihe karıştığı zaman da Babıali sadece e, basını anlatan bir e, bölge, bir cadde, bir yokuş olarak karşımızda. E, peki hocam, matbuat dediğimiz zaman, yani matbuatın kalbi dedik ya, e, matbuat dediğimiz zaman neyi anlamalıyız? Yani tam olarak bize neyi anlatıyor, neyi kapsıyor matbuat?
E, matbuat kelimesi, matbu kelimesinin çoğuludur aslında. Yani matbu da basılı demek.
Hı hı.
E, tap kelimesinden, basmak kelimesinden geliyor. Kökeni tap. E, biz matbuat deyince aslında matbaa, merkezinde matbaa olan, basılı olan her şeyi anlıyoruz.
Hı hı.
Ama sadece bu kadar dar bir anlamda değil. Yani matbu ürünler değil.
Hı hı.
Aynı zamanda e, burada çalışan insanlar, kadrolar, mekan, e, buradaki üretim ilişkileri, bunların toplamını anlıyoruz.
Hı hı.
Matbuatın biraz daha dar bir anlamı da var. Basın anlamında da kullanılıyor. Ee, Babıali Caddesi veya Babıali Yokuşu dediğimiz işte Osmanlı döneminde aslında eski Türk devletlerinden biri Babıali Yüce Kapı demek.
Evet.
Yani siyasi iktidarı, sarayı ifade eden bir kelime. Osmanlı'da da özellikle on sekizinci on dokuzuncu yüzyıllarda bu modernleşme, çağdaşlaşma sürecinde bir modern bir bürokrasinin ortaya çıkmasıyla birlikte bu bölge
Hı hı.
Özellikle Osmanlı sadrazamının, sadrazamlarının oturduğu sadaret makamını ifade ediyor Babıali.
Evet.
Ve bir devlet kurumları, devlet daireleri de bu bölgede yerleşiyorlar. Sizin de dediğiniz gibi on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı, bilhassa üçüncü çeyreğinden itibaren artık burada basınla ilgili, matbuatla ilgili kurumların oluşmaya başladığını görüyoruz.
Evet, bir kümelenme var.
Aynen öyle bir kümelenme var. Şehirde, yani Osmanlı payitahtında, başkentinde bir matbuat bölgesi ortaya çıkıyor. Bilhassa bin sekiz yüz yetmişlerden itibaren bunun e, meydana çıktığını görüyoruz. Ahmet Mithat Efendi'nin bin sekiz yüz yetmişlerin başında kendi matbaasını, ki Tahtakale'de oturuyor, e, evinde kuruyor ilk kez matbaasını.
Evet.
E, genelde de böyle olabiliyor.
O zamanlarda öyle hocam, değil mi? Yani matbaayı genellikle akrabalarla işletiyorlar.
Evet, yani başlangıç döneminde mesela şey diyebiliriz, e, Müteferrika matbaası, İbrahim Müteferrika Efendi, Basmacı İbrahim Efendi, o da mesela matbaasını işte Fatih'teki evinde, e, evine e, de başlıyor.
Yakın aile üyeleri başladı. Hı hı.
E, daha sonra Ahmet Mithat Efendi evine sığamayınca Babıali Caddesi'ne çıkıyor. Bildiğimiz kadarıyla işte bu matbuatın orada öbeklenmesi, odaklanmasının ilk adımının Ahmet Mithat Efendi'nin bu matbaasını oraya taşıması olduğu söylenir. E, hatta o zamanlar uyarıyorlar. Yani orası işte devlet kurumlarının olduğu yer, çok fazla ön plana çıkarsın, göze batarsın.
Hı. Evet, göze batarsın.
E, menfa hatıraları vardır, sürgün hatıraları. Ahmet Mithat Efendi'nin orada anlatır bunu.
Hı hı.
Ben kulak asmadım der. Ve e, Babıali Caddesi'ne e, de bir oda kiralayarak orada e, matbaa faaliyetlerine başlar.
Hı hı.
Matbaalar var bu bölgede. E, kitapçılar var, kitap satanlar var. İşte
Peki hocam neden orayı seçmişler?
şimdi buna dair bir takım şeyler var, farklı görüşler ve yorumlar var. E, bunlardan bir tanesi aslında siyasi iktidarın, yani hükümetin bunu tercih ettiği.
Hı hı.
E, tabii e, özellikle bin sekiz yüz altmışlardan itibaren e, eski tabirle efkâr-ı umumiye dediğimiz, bugün kamuoyu dediğimiz şey ortaya çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Ve bunun ortaya çıkışında da e, matbu malzemeler ve özellikle süreli yayınlar, gazeteler, dergiler çok önemli bir etkin bir rol e, oynuyorlar.
Gazetelerden. Hı hı.
E, bir, bir görüş bu. Yani hükümetin tercihi buraya daha çok kendisine yakın, dolayısıyla e, daha kolay kontrol edebileceği, denetim altında tutabileceği e, gibi bir görüş var.
Hı hı.
E, bir diğer görüş e, özellikle haberin merkezi olması.
Evet.
Yani
Postane de orada tabii.
şimdi şöyle, postane de orada, sirke, sirkeci garı da orada.
Evet.
Sirkeci garı ne anlama geliyor? Yani Avrupa ile özellikle e, bağ kurulan nokta. Yani oradan gel, geliniyor. Batıdan geldiğiniz zaman sirk, sirkeci garına giriyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla orası bir batıya açılan bir kapı konumunda. Evet, postane orada. Postane o, o dönemde Posta telgraf nezareti.
Evet.
Yani bugün Büyük Postane, Sirkeci Büyük Postane, e, telgraf telefon nezareti.
Hı hı.
Sonra işte şeyde posta telgraf, sonra telefon da eklenecek ve Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde posta telgraf e, telefon nezareti olacak. Bakanlık yani nezaret dediğimiz bakanlık da orada.
Hı hı.
Dolayısıyla haberleşme açısından önemli, ulaşım açısından önemli. Devlet dairelerine, kurumlara yakınlık açısından önemli.
Evet.
Çünkü şöyle düşünelim, e, haber alma ve haber verme, iletme imkanları bugünkü gibi değil.
Tabii.
O kabiliyet zayıf, teknoloji o kadar şey değil.
Tabii ki. Doğru.
E, dolayısıyla şehrin e, merkezinde ve e, daha siyasi kurumlara yakın noktalarda olmak haber alma, verme açısından daha e, isabetli, faydalı.
Haber alma açısından faydalı tabii, daha isabetli. Evet.
Dolayısıyla biraz e, bu tabii kendinde yani bilinçli bir tercih olmayabilir. Bu doğal bir gelişimdir bana göre.
Hı hı. Hı hı.
E, orası bu nedenlerle Babıali Caddesi'nde bir öbeklenme oluyor. Bir de tabii şeyi unutmamak lazım.
Hı hı.
Burası aynı zamanda şehrin çarşısı, çarşılarına yakın.
Hı hı.
Yani müşteri de bulabileceğiniz bir nokta. Kitap alıcısı, gazete dergi alıcısı, diğer matbu ürünler, işte yani onlardan bahsedeceğiz.
Evet.
İşte kartpostal gibi, afiş gibi bunları yaptırabileceğiniz yerler. Bir de tabii sektörel yakınlıktan belki bahsetmek lazım. Yani bir yerde matbaa varsa yakınlarda kağıt da olması gerek.
Evet.
Ee, evet.
Eğitim.
Ha, bir diğer şey bu, eğitim kurumları meselesi.
Hı hı.
Yine devlet kurumlarıyla, eğitim kurumlarıyla yakın olmak, çünkü yayıncılık sektörünün eğitimle çok yakın bir ilişkisi var.
Hı hı.
Zaten Osmanlı'da da matbuat alanının gelişmesi, kitapçılığın gelişmesi özellikle yeni açılan okullara ders kitapları tedarik etmek de çok yakından ilişkili.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla belki de şehrin en ideal bölgesi matbuat açısından, yani on dokuzuncu yüzyıl Osmanlısı'nda, Osmanlı payitahtında, başkentinde e, nerede matbuat e, kurumları oluşur, öbeklenir diye sorsak ve arasak e, muhtemelen en yakın, şeye yakın tabii, yani Haliç, Eminönü, e, sadece çarşı ulaşım açısından da e, önemli.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
E, dolayısıyla ideal bir mekan olduğunu söyleyebiliriz ve doğal bir akışla oraya geldiğini düşünüyorum.
Şeyin etkisi var mı hocam? Ee, yani şunu görüyoruz, oku, okur yazarlık tabii o zaman düşük. E, genellikle işte e, hani yazar çizer e, olanlar işte e, ya da memuriyet görevi e, sürdüren insanlar hani elleri kalem tutuyor. Hani onlar daha çok okuyorlar. Hani kitapları e, sahaflardan yine alanlar, işte yine ulema kesimi, yine memurlar gibi düşündüğümüzde Babıali'deki işte o sadaretteki bakanlıklar, kalem Oradaki görevler.
Hı hı.
Çünkü bakıyoruz sonra mesela kitap yazan edebiyatçılar ya da işte süreli yayınlarda ve gazetelerdeki gazeteciler, işte muharrirler, e, bunlar genellikle aynı zamanda kalemde çalışıyorlar. Yani hani bir memuriyet görevleri de bir yandan var.
Hı hı.
Hatta bunlarla ilgili işte anılar var. Kimse hani o zaman çok böyle gazeteciliğe ya da işte yazarlığa pek böyle iyi bakmıyor, yani ne varsa memuriyette var şeklinde e, düşünüyorlar. İşte ben yazar olacağım, ben gazeteci olacağım diyenlere işte esnaf mı olacaksın diye yaklaşıyorlar.
Hı hı.
İşte nasıl bir macera bu işte diye azarlayan büyük anneler olduğunu biliyoruz. İşte Ahmet İhsan Tokgöz'ün e, hanım e, ninesinin baygınlık geçirdiğini falan hatırlıyorum. E, öyle bir tepkiler verdiğini e, okumuştuk hatıratında.
Hı hı.
E, bununla da ilgisi var herhalde. Yani genellikle o bölgedekilerin e, matbuatın içerisinde olması ve aynı zamanda da devlet memuru olması diye düşündüm.
Kesinlikle doğru. Ya çok önemli bir tespit bu. E, çünkü e, matbuat dediğimiz şey de bir içerik üretimi var. Yani siz bir kitap yazdığınız zaman onun içinde bir şeyler yazıyor olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
E, şiir kitabı yazarsanız şiir olacak. İşte roman yazarsanız roman olacak. İşte gazete hazırlıyorsanız onun içeriği, dergi falan filan.
Evet.
Şimdi burada e, tabii Osmanlı'da okuma yazma oranı düşük. Belki şöyle de ifade edebiliriz. Okuma oranı, okumayla yazma da aynı şey değil.
Değil.
Yazma oranı daha da düşük.
Daha da düşük. Aslında bütün dünyada öyle değil mi hocam?
Yazmayı
Hani
tabii şöyle yani e, aslında kitlesel okuryazarlık dediğimiz şey bütün dünyada on dokuzuncu yüzyıldadır.
evet.
Yani Avrupa'da biraz daha erken başladı bu tabii ki.
Hı hı.
E, ama kitlesel okuryazarlık yok. Yani e, sıradan insanlar, halk okuma yazma bilmez.
Evet.
Yani nedir? Daha eski çağlarda bizde işte ulema sınıfı, ilmiye dediğimiz kesim, e, din adamları, Avrupa'da da böyle, ruhban sınıfı.
Hı hı.
Yani aslında bu uygarlığın başından beri, yani Sümerlerden beri böyle.
Hı hı.
Okuma yazmayı bilen, o bilgi tekeline sahip olanlar aslında e, seçkinler, yani elit kesimler. E, nedir? Onlar işte siyasi seçkinler ve dinsel seçkinler, din adamları.
Evet. Avrupa'da kilise, bizde ulema.
Evet, kilise, kilise.
Hı hı.
E, yani genel okuryazarlık, kitlesel okuryazarlık dünyada çok geç ortaya çıkmış bir şey.
Evet.
O da on dokuzuncu yüzyıl. Yani bize bugün çok şey gibi geliyor belki. E, şu anda çünkü kitlesel okuryazarlığın e, cari olduğu bir dünyada yaşadığımız için, ama çok yeni bir şeydir bu.
Evet. Hı hı.
E, yani kim bilir okuma yazmayı? Dediğim gibi ulema bilir, yani ilmiye sınıfına mensup olanlar bilir, din adamları bilir. E, Osmanlı'da işte şeyden itibaren özellikle bu ıslahatlarla beraber yenileşme çabaları, çağdaşlaşmayla birlikte bilhassa Tanzimat döneminde on dokuzuncu yüzyılda yeni bir bürokrasi ortaya çıkıyor.
Bürokraside Tanzimat dönemi. Evet.
Aslında Babali dediğimiz şeyin ortaya çıkışıyla da alakalı bir şey bu.
Hı hı.
Yani siyasi iktidarın Daha eskiden daha çok saraydayken artık saraydan başka bir mecraya, bürokrasi, modern bir bürokrasi. Çünkü evet, çünkü modern bir devlet oluşuyorsa bunun en önemli unsurlarından bir tanesi bürokrasidir.
Yeniliklerle beraber. Evet.
Ee, bu bürokrasi, yani işte bizim sizin az önce dediğiniz e, kalemlerde çalışanlar, yani katipler, devlet memurları, küçük veya büyük, bunlar da okuma yazma biliyorlar.
Hı hı. Tabii.
Çünkü modern devlet bunu gerektirir, okuma yazmayı gerektirir. E, bunlar aynı zamanda evet içerik üreticileri, yani matbuatın <clears throat> işte e, şiir yazan, roman yazan, yani edebi türler veren, e, onun dışında gazetecilik yapan, dergicilik yapan e, falan insanlar.
Evet.
E, başlangıçta da tabii henüz bir matbuat piyasası belirli bir olgunluğa ulaşmamış olduğu için bu insanlar geçimlerini, maişetlerini şeyden e, memuriyetle kazanıyorlar.
Hı hı. Evet. Eskiden himaye vardı, hamiler vardı.
Aynen öyle.
Mesela edebiyat şairleri bir hamisi olurdu.
Evet.
Onunla o şekilde sanatlarını icra edebilirlerdi. Şimdi tabii zamanla bu değişti e, ama o bir geçiş herhalde, tam daha yayın, yayılmadan mecburen aynı zamanda memuriyetlerini de sürdürüyorlar. Hani para kazanmak zorundalar ama bir yandan sevdikleri işi de yapmaya çalışıyorlar.
Evet. O bir transformasyon dönemi. Yani değiş on dokuzuncu yüzyıl zaten bu.
Evet.
Yani özellikle Osmanlı için esas olarak bu.
Hı hı.
Evet, daha evvelden bir e, insanların yazarak, çizerek e, geçimlerini sağlayabilecekleri, yani çok basitçe para kazanabilecekleri bir e, genişlikte bir piyasa olmadığı için hamilere ihtiyaçları vardı.
Hı hı. Evet.
Yani nedir? İşte padişah olabilirdi bu hami, paşalar olabilir falan.
Hı hı.
Veli nimet de onlar.
Evet.
Batı'da da böyledir. Ee, yani işte Johann Sebastian Bach'ın bir e, hamisi olması gerekiyordu. Yoksa o eserleri veremezdi ama işte Mozart'tan itibaren o e, şey ortadan kalkmaya başlıyor.
Evet.
İşte Beethoven'le birlikte tamamen o reddediyor falan.
Evet.
Orada e, işte kapitalist bir piyasanın oluşması çok önemli bir unsur. Yazarak, çizerek, kitabıyla, işte gazetecilik yaparak, dergicilik yaparak geçinebilmek için biraz daha zamanın ilerlemesi gerekiyor. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına yaklaşmamız, son çeyreğine yaklaşmamız gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden başlangıçta evet ağırlıklı olarak devlet memurlarıydı ve çoğunlukla küçük devlet memurları diyelim.
Hı hı. Eh, hocam Ahmet Rasim, yine ondan bahsedeceğim. Hatıratında, yani kendi yazdığı hatıratında Babıali Yokuşu'nun, Babıali Caddesi'ni, orayı böyle kulissiz, perdesiz bir orta oyunu meydanına benzetiyor. İşte e, Müslüman vardı diyor, işte Macar vardı, Alman vardı, işte çok farklı, çok çeşitli e, insanlar vardı, Acemler vardı diyor.
Babil Kulesi.
Onlardan bahsediyor. Evet. Yani aslında Tanzimat'ta yapılmak istenen o hani şey çok çeşitliliğin olduğu bir e, Osmanlı hani projesinin bir projeksiyonu gibi orası. E, onu anlatıyordu ve bu insanların Orada bulunan kıraathanelerde, işte kahvehanelerde bir araya geldiklerini, ortak şakalara güldüklerini, ortak düşünceleri paylaşabildiklerini, sohbet edebildiklerini anlatıyor. Bir mahşeri e, kalabalık olarak bir çeşitlilikten bahsediyor. Aynı zamanda bazı insanların da mesela gazetecilik mesleğini özellikle yapmak isteyen insanların, yani gönül vermişler. Çok az bir para kazanmalarına rağmen o keyfi yaşıyorlar. Hatta bir işte bir çay bir simit muhabbetinin, işte gazeteci böyle geçinir muhabbetinin de oradan geldiğini e, okuyoruz. Bu kıraathaneler, buradaki bu bir araya gelen insanlar, bu mekanlar, biraz onlardan bahsedelim. Neler vardı Babıali Caddesi'nde? Kimler vardı?
Evet. Şimdi matbuat dediğimiz zaman onun tabii değişik veçeleri var.
Hı hı.
Bir kere e, matbuat, hani basılı olandan bahsettiğimiz için tabii matbaadan bahsediyor, bahsetmiş oluyoruz. Matbaacılar var burada.
Evet.
Ee, onun dışında, e, matbaacıların dışında mesela gazete idarehaneleri buraya yerleşiyor. E, dergiciler burada. Zaten sık sık e, gazetelerle dergiler veya yayıncılarla dergiler iç içe. Kitapçılar, modern kitapçılar diyebileceğimiz, yani daha evvelki dönemlerde sahaf dediğimiz, daha işte hani premodern kitapçı diyebileceğimiz.
Evet.
Bunlar çünkü matbaadan önce, matbaadan önce de kitap vardı. Belki onu bir altını çizmemiz lazım. El yazması, el yazmaları vardı.
Hı hı. Sahaflarda da zaten onları buluyorduk.
Evet, sahaf dediğimiz e, esnaf grubu da, ki onlar onların da ulema ile ilişkisi var.
Evet.
E, onu belirtmek lazım. Sahaf dediğimiz e, esnaf grubu da esas olarak bu el yazmalarını satıyordu. E, bu, gelirini bu şekilde sağlıyordu. Mü, e, müstensihler vardı, yani kopyalayıcılar. Genelde işte hattat diye geçer ama hattat değil, onlar kopyalayıcı. E, kitapları kopyalıyorlar, geçimlerini bu şekilde sağlıyorlar. Matbaanın ortaya çıkmasından sonra bu dediğim e, bütün dünyada böyle, yani batı'da da böyle, e, matbu kitap öncesinde el yazması kitap var, manuskript dediğimiz şey var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Osmanlı'da böyle. Sahaflar eski tür kitapçılar aslında.
Evet.
Bunların bir kısmı tabii dönüşüme uğrayacak, modern kitapçıya dönüşecek. Bir kısmı o dönüşümü gerçekleştiremeyecek, daha eski bir şeyde kalacak. Ama tabii onlar e, matbu kitap yaygınlaşmaya başladıktan sonra onlar da matbu kitap satmaya başlayacaklar.
Seyyar kitapçılar var hocam.
Seyyar kitapçılar var. Bunlar hani böyle dağıtımcı gibi e, dolaşan şeyler var.
Evet. Bizim çocukluğumuzda vardı, kapılara gel, kapıya gelip ansiklopedi falan mesela satarlardı. Onun gibi herhalde öyle dolaşıyorlardı.
Evet evet, yani şey olarak semtler arasında e, kitapçılar var, naşirler var, yayıncılar var.
Semtler arasında. Hı hı. Hı hı.
Yani sadece kitabı satan değil, aynı zamanda kitabı e, neşreden, e, naşiri olan insanlar var. Bunların tabii bir kısmı hem kitapçı hem yayıncı. Yani hem naşir e, hem de e, E, kitapçı kitabı satıyor. E, bunlar var. Onun dışında ilintili şeyler var. Mesela kağıtçılar da burada. E, kitap için önemli bir unsur olan ciltleyi, ciltlemeyi yapanlar, mücellitler e, burada.
Mücellit.
E, dolayısıyla böyle geniş şeyli. E, matbu, tabii matbu eser deyince biz sadece süreli yayınları, sadece kitapları anlamıyoruz. Yani süreli yayın dediğimiz şeyler de periyodikler.
Hı hı.
Periyodik olarak çıkan yayınlar nedir onlar da? İşte en iyi bilinenleri gazete, dergi, eskiden işte mecmua denirdi ya da risale denirdi ya da risale-i mevkute denilirdi.
Hı hı. Dergi.
Resmi matbuat kanunundaki geçtiği şekliyle.
Hı hı.
Bir de tabii şeyler var, yıllıklar var. Bugün artık pek onları görmüyoruz.
Hı hı.
Almanak, almanakları falan filan görmüyoruz.
Hı hı.
Ee, yıllıklar var. Eski tabirle salnameler, nevsaller.
Hocam mesela Ahmet Rasim anlatmış. E, gazetedeki yani daha doğrusu kalem ehlini derecelendirmiş. E, onunla ilgili bir liste vardı böyle birden başlayıp yirmi beşe kadar böyle değişik, e, onun kendine has bir ironik, kinayeli bir tarzı var ya, o şekilde işte meşhur şairler, baş muharrirler vardı gazetelerde diye e, yine Babıali Caddesi anlatırken bazıları dikkatimi çekti.
Hı hı.
Mesela e, başkalarının yazılarını kendininmiş gibi gösterenler diyor. Her yerde ceplerinde okunacak şiirleri bulunanlar, bir başkasına tercüme, yine bir başkasına tahsih ettirdikten sonra meydana gelen metini benimseyenler ve uydurmasyoncular diyor mesela.
Hı.
Bu sansasyon haberlerini yayan kişiler gibi bir şey herhalde bu uydurmasyon.
Evet tabii. Yani şöyle, intihalcilerden öyle ifade edelim.
Evet.
İntihalcilerden, yani başkasının eserini gayri ahlaki olarak çalanlardan bahsediyor.
Evet.
Aslında korsan meselesinden bahsediyor.
Hı hı.
Ee, yani bunlar da aslında matbuayla gelen kavramlar. Yani daha eski çağlarda el yazması döneminde var olmayan şeyler.
Evet.
Telif hakkı mesela matbaayla ortaya çıkmış bir e, kavramdır, şeydir. Ee, biraz tabii şeyin Ahmet Rasim'in Ahmet Rasim meşhur bir fıkracı.
Hı hı.
Baba Ali e, yokuşunun, caddesinin en önemli mensuplarından bir tanesi.
Evet.
Yani yarım asır boyunca durup dinlenmeden yazmış olan birisi. Ee, Baba Ali yokuşuyla özdeşleşmiş bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Biraz da bir mübalağa da ediyor. Sarkastik bir yaklaşımı da var biraz, hem eleştirel hem şey.
Hı hı.
Ee, tabii bu yani uydurmasyoncular, yalan haber yazanlar, e, işte haber aşıranlar e, falan, işte şantaj amaçlı kullananlar basın yayını, işte o dönemde kullanılan tabirle şahsiyat yapanlar, yani kişisel çıkarları için şey yapanlar.
Evet. Hı hı. Bugün de aslında aynı şeyleri görebiliriz.
Tabii tabii yani bildiğimiz şeyler, bugün de olan şeyler.
Evet. Hocam, e, Babıali Caddesi'ne ve matbuata dair daha çok söylenecek şey var. Ama bugünlük bu kadar. E, çok teşekkür ederim tekrar katıldığınız için, bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Gelecek haftalarda devam ederiz.
Evet, inşallah gelecek hafta yeni bir programla tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.